Merhabalar canlarım. 11 Ocak 2024 bakımı gerçekleşti. Bu videoda güncelleme notlarını her zamanki gibi parçalayıp inceleyeceğiz ve kendi yorumlarımı katmaya çalışacağım. Ancak videoya geçmeden önce kanalımı ilk kez izliyorsanız ve içeriklerimi kaçırmak istemiyorsanız abone olup bildirim seslerini açmayı unutmayın. Bir konu üzerinden de bir bilgilendirme yapmışlar. Kış mevsiminde Experience ve sıralama etkinlikleri. Experience etkinliği 25 Ocak ile 22 Şubat tarihleri arasında Türkiye saatiyle akşam saat 9 ile gece 1 arasında %50 Experience artışı, artı 10 National Point ve artı 10 Ladder artışı sağlanacakmış. Aynı zamanda Akara'nın sunağı ile alakalı da bir etkinlik yapılacakmış. 7 Şubat ile 7 Mart tarihleri arasında 4 hafta içerisinde Akara'nın sunağı üzerinde 20 veya daha fazla I will continue playing Knight Online emblemini alan oyunculara özel ödüller gönderileceğini ve bu ödüllerin de ilerleyen tarihlerde duyurulacağının bilgisini vermişler. Son olarak sıralama etkinliği yapılacakmış. Şubat ayı aylık derece ladder yani sağ National Point dediğimiz bu bölümde sıralama yapan kişilere ödüller verileceğini söylenmiş. Ödül kazanan oyuncular da Knight Online aylık National Point sıralaması adresi üzerinden de bilgilendirme yapılacakmış. Elmorat ve Karus yani namı diğer Elmorat ve Karus oyuncularından sıralamaya girmiş ilk 100 oyuncuya toplamda her sunucudan 200 kişi bu ödüllerin sahibi olacağının bilgisi verilmiş. Bu daha önce de yapılan bir etkinlikti zaten dostlarım. O yüzden eski oyuncuların bunu bildiğini düşünüyorum. Sıralamaya girerek ödül almaya hak kazanan oyuncular ödüllerini 7 Mart tarihinde Ladder üzerinden alabilecekler. Eğer bu ödüller alınmazsa ilerideki bir tarihte de silineceğinin bilgisini vermişler. Ödüllerin ne olduğunu zaten şu an ekranda görüyorsunuz. İlk maddemiz etkinliklerle ilgili, her zaman dediğim şeydir. Aksi belirtilmediği sürece tüm etkinliklerin süresi 4 haftadır. Bunu sürekli dile getiriyorum çünkü her seferinde farklı izleyicinin karşısına çıkıyorum. 2 hafta sonraki bakım 25 Ocak tarihinde gerçekleşecek. Bunda bir sorun bulunmuyor. Lakin 8 Şubat tarihinde yapılacak olan rutin bakımın tarihi 7 Şubat 2024, yani bir gün önce gerçekleşeceğinin bilgisini vermişler. Knight Online Marble etkinliği başlamış canlarım. Bilmeyenlere özet geçeyim. Yine diğer etkinliklerde olduğu gibi 70 seviye ve üzeri karakteriniz varsa 2 saat oyunda kaldığınız vakit ücretsiz olarak zar atıyorsunuz. Atılan zar sayısı kadar oyun tahtasında ilerliyorsunuz. Bu ödüller tatmin edici olmuyor. Ancak oyun tahtasında tur atmayı tamamlarsanız bazı değerli eşyalar elde edebiliyorsunuz. Bunun için size küçük bir taktik vereceğim. Daha önce canlı yayınlarımda anlatmıştım. Normalde bedava çevirme hakkı bittikten sonra tekrar zar atmak için 1 milyon, ikinci zarı atmak için 2 milyon ve bu coins gittikçe yükseliyor. Ekranda görselini şu anda görüyorsunuz. Her gün 5 zar atma hakkınız var.
Tüm haklarınızı kullanmanıza ve paranızı kaybetmenize gerek yok. Unutmadan hatırlatmak istiyorum. Detayları bilmiyorsanız açılan forum konularını inceleyebilirsiniz. Linkleri açıklama bölümünde bulabilirsiniz. Taktik şöyle. Oyun içerisinde 2 saat bekledikten sonra bedava hakkınızı kullanın. Bir de 1 milyon verip ikinci zar hakkınızı kullanın. Etkinliğin süresi bitmeden her gün bu işlemi yaparsanız turların hepsini tamamlamış olacaksınız ve ekranda gördüğünüz ödülleri kazanacaksınız. Full Moon Rift etkinliği başlamış canlarım. Full Moon Rift hakkında hiçbir bilginiz yoksa forum konusunu inceleyebilirsiniz ya da kanalımda Kule Savaşları adı altında 2021 yılında oluşturduğum videomu izleyebilirsiniz. Burada benim yorumum şu olabilir. Ben artık tüm etkinlikleri 80 ve üzerinde olmasını istiyorum. Özellikle Rift etkinliğinde Draki kutusu alındığı için çok fazla suistimal edildiğini düşünüyorum. Asset etkinliği devam ediyor. Gelen eşyaların bir döngü şeklinde geldiğini biliyorsunuz. Daha önce bahsetmiştim. Lakin kanalımı ilk kez keşfedenler olabilir. Şu anda Asset döngüsünü içeren ekran görüntüsünü sizlerle paylaşıyorum. İsterseniz videoyu durdurup not alın, isterseniz ekran görüntüsü alın, size kalmış. Unutmayın, bu eşyalar etkinlik kapsamında geliyor. Yapımcı isterse Asset etkinliğini gerçekleştirmeyebilir ve o ay hiçbir eşya eklenmeyebilir. Daha önce sanırım 2 kere yaşandı. Kırmızı tavuk etkinliği başlamış. Aslında bu da havuç havuç etkinliği gibi farklı varyasyonları gibi düşünebiliriz. Detaylar için açıklamalarla konu inceleyebilirsiniz. Derinlemesine incelemeyeceğim. Çünkü bu tarz etkinlikleri ben sevmiyorum. 10 tane kırmızı tavuk tüyü eşyalarını toplayarak hiçbir işe yaramayan Red Amulet eşyasının sahibi olabilirsiniz. Artı basılamıyor zaten ama bilmeyenler olabilir. Moradon'da bulunan yaratıklarda Monster Stone düşme olasılığı var. Bu nedenle görevden ziyade oyuncular Monster Stone için mücadele veriyorlar. Aklınızda olsun. I Love Knight Online emblemini 11 Ocak ile 7 Şubat tarihleri arasında 20'den fazla alırsanız 22 Şubat tarihinde Redistribution Item eşyasının letter üzerinden gönderimi yapılacağını ve gönderilen eşyanın 21 Mart 2024 tarihinde silineceğini belirtmişler. Redistribution eşyası tek kullanımlık olup ya skill ya da stat ikisinden birisini sıfırlamaya yarıyor. Etkinlik kapsamında gönderilen bu eşya ile ilgili NPC'de kırdırınca 30 günlük saldırı gücünü arttıran kanada dönüştürebiliyorsunuz. Bu bakımla birlikte Return eşyaları da oyundan tamamen silineceği için böyle bir eşya ödüllendirmek istemiş olabilirler. 2 Ocak 2024 Kore bakımıyla oyuna eklenen yeni takıları bu videomda incelemiştik. Kore'ye gelen güncellemeleri kendiniz bakmayı öğrenmek istiyorsanız bu videomu da inceleyebilirsiniz. 83 Rebirth 6 ve üstü oyuncular Fortified Sterling Silver Gemstone ile ödüllendirilecek. Oreads, Minarch, Drites ve Destan sunucularında geçerli olacak. Silver Gem ödülü yerine bu ödülü kazanacaklar. Silver Gem ile aynı eşyaları düşürme şansına sahip olunacak. Sadece ekstra yeni takılardan düşme olasılığı bulunuyor. Normal takıdan saldırı gücü olarak artı 3 için konuşursak 3 Dex, 3 STR gibi fazla bonuslar veriyor. Açıkçası karakterindeki tüm eşyalar full olunca 3'ün 5'in hesabını yapıyorsunuz canlarım. Bu nedenle bu tarz takıları yapmak avantaj sağlayabilir. Fakat çok fazla zaman harcamak da gerektiğini unutmamak gerek. Bu tarz yenilikleri severim. Tabi böyle yeniliklerin çoğalması gerekiyor ki biz oyuncuları mutlu edebilsinler. Warboard sistemi, Knight Royale, Ultima'nın zindanı, Mains'in arenası ve Chaos Lord'u etkinliklerine eklenmiş. 50 kill, 7. ve 8. Armor görevleri artık 81 seviye ve üstü karakterlerle alınabilecek diye bir yazı bulunuyor. 14 Aralık bakımında 82'ye çıkartılmıştı canlarım. Ertelene ertelene böyle bir şey olabileceğini az çok tahmin edenler olmuştu. Önceki videolarımda da söylediğim gibi insanlar 83 olmak için zaman ayırıyorlar. Bazı fedakarlıklar yapıyorlar. Masraflar yapıyorlar. Ertelenme yaşamının güzel bir durum olmadığını, hoş olmadığını söylemiştim. Sanırım yapımcı geri adım atmış ve 82 seviye şartını 81 seviyeye düşürmüş ve 83 ile alakalı hiçbir detay verilmemiş. Bu konuda yapımcının ne yapmak istediğini gerçekten anlamlandıramıyorum. Lunar War Savaşı ile alakalı güncellemeler olmuş. Savaş bittikten sonra 80 üstü oyuncular koloni zona ışınlanırken 86 oyuncular kendi ırklarının kalelerine ışınlanacaklar. Savaş sırasında kral ölürse duyurusu yapılacakmış. Giant Minotaur boss'u öldürülünce karaktere Ribbon gelecekmiş. Ribbon'ı daha önce yine bir videomda anlatmıştım. Kelime anlamı kurdele olsa da U'ya bastığımız zaman hizmet şeridi kısmında görünen rozete Ribbon deniliyor. 2 Ocak Kore güncellemesine eklenen Lich görevi bize de eklenmiş canlarım. Görevin ismi değişmiş ve Lunar kapısı önünde bulunan Lich yaratıklarından sembol toplanarak artık görev tamamlanabilecek. Bu görevin değişmesi iyi oldu. Kore tarafında görünce bize de yüksek ihtimalle gelir diye demiştim zaten. Master's Teaching oyuncuların sigara olarak adlandırdığı eşyanın ikon görseli değişmiş. Malicious List üzerinde ikonu farklı gözüken eşyalarda düzeltme yapılmış. En son madde ise tüm oyuncuların beklediği DirectX 11 güncellemesi ile ilgili. Aslında birçok kullanıcının DirectX 11 güncellemesini beklemesinin ana nedeni oyunda yaşadığımız problemler. Ne olduklarını artık biliyorsunuzdur. Karşılaştığımız hataların düzeleceği tahmin edildiği için sabırsızlıkla bekliyoruz. Çünkü oyunu düzgün oynayamıyoruz. Daha önceki videomda da bahsettiğim gibi bence yapımcı firma Coreco'da 18 Aralık'ta DirectX 11'i entegre etti ama birçok fonksiyonunu aktif etmedi. 2 hafta boyunca çalışmaya devam ettiler. 2 Ocak'taki Coreco bakımında da 3. kez DirectX 11 duyurusunu yaptılar ve uygulanacağının bilgisini verdiler. Bence DirectX 11 Kore tarafında tam anlamıyla 2 Ocak tarihinde aktif oldu. Çünkü M-Game firması bir duyuruyu Genel olarak bir kez yapar. Üst üste yapmaz. 2 Ocak'tan itibaren 11 Ocak'a kadar olan süre çok kısa. 9 güne denk geliyor. O yüzden de yapımcı firma öncelikli olarak tüm testler gerçekleştikten sonra kullanıma sunulacağının bilgisini verdiler diye düşünüyorum. Her zaman şunu derim. Büyük beklentiler içine girmeyin. Sonra üzülen biz oyuncular oluyoruz. Ben bu konuda kendimi terbiye ettim. O yüzden size de aynı şeyi öneriyorum. Benim güncelleme notu hakkında yorumlarım bunlardı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Daha sonra tekrar görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. İyi ki varsınız.